Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking'de ne yapacaksın? Heh, neyse tamam. Car Parking'de pazardaki şeyleri alıyorum yani. Pazardakilere pazara bakalım yani. Pazara bakınca baktıklarımızı alalım. Konuşamadım ya. Ben şu an bir tane krom var, onu satmayacağım. Bu kromu çok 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 ucuza buldum. Mesela o Supra'yı şey bulmuştum da. Arkadaşlar genellikle bildiğim benim turuncu kromlar daha zor yapılması. Maviyi normaller yapılıyor. GG ile yapılıyor bunlar. Bir tane hile şeyi var. Hile sitesi var GG diye. Games yani. Oradan yapılıyor. Bir de onun ayarlaması çok zor. Ama YouTube'dan video eklediniz mi? Çok kolay. O ne lan? Beyaz araba şenliği olmuş orada. Ya yavaş yavaş. Hayvan ya. Ya al al. Kardeşim. Bari sen çek. Aferin lan. Bak çekici de biliyor işini. He. Abi selam aleyküm. Aha buggy var adamla. 3 milyona transit mi satıyorsun sen? Bir de hiçbir dokunulmamış. Sadece şurada bir şey var. Simge var. Kan mı lan o? Kan niye çizdin kardeş? Bu pazar bu. Anladınız siz. Küfür etmeyeyim yani. Çok kötü bu pazar. Şimdi o yüzden bu pazar kötü olduğu için tamam onu menüye yapalım. Çıkalım. Tekrardan gireyim. Arkadaşlar şimdiki yere geldik. Burada da bir tane GG ile yapılmış araç var. Bu krom değil ama. Önü açık. O da GG sayılır. Ben niye buradan geçiyorsam. Neyse. Burada da bir kestirme var. Oradan geçeyim ben de. Ne yapayım? Direkt hemen pazarın önüne atıyor bu tünel. Alıştım artık. Her gün böyle pazara geldiğim için, pazardan bir araç alıp sattığım için alıştım. Ama videolardan önce de ben satıyorum. <laughs> Anasına. 90 milyon. Ben bunu 3 milyon aldım, sen biliyor musun? 90 milyona satarsın aynı. Babayı satarsın. Benim 44 milyonum var zaten. Bu arada arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra ben bayağı bir para kazanıyorum. Yani aynen para kazanıyorum. Yanlış kurmayayım cümleyi. Ama ben bu arabayı satmam. Böyle bir araba bulamam tekrar. Bak, 3 milyona sen siyah araba satıyorsun. Ama ben krom araba aldım. Kim aldı lan onu? Ben almadım. Yok tamam, almamış kimse zaten. Ben alır mıyım ya? Allah Allah. Burada da kötü. Krom abi, krom gelsin. Krom. Neredesin bakalım. Çıkalım.
Şuradan pazara çıkılıyor. Kısa yol. Hop hop uçma be uçma. Bir kez de uçma be. Şimdi pazara tekrar girişimizi yapıyoruz. Oy. Ben ne yapıyorum ya? Bugün ben kötü oynamaya başladım. Eskiden sanki güzel oynuyordum da. Neyse. Çekici kardeşimiz var. Çekiciye bak sen ya. Kardeşim bende de öyle bir çekici var. Mis gibi. Biliyorsunuz zaten. Ya krom krom. Arkadaş ülkede krom araba mı kalmamış? Aç aç. Götürür beni. Allah Allah. Götürme diye. Neyse boşver. Heh. Evet. Aynen aynen. Hı. Şu F1 arabasını satsa çok güzel olacak. Bende F1 arabası vardı da eski hesapta. Eski hesap dediğime bakmayın. Ben hesap değiştiriyorum günde. Ama bu Nissan'ın olduğu hesap. Mesela o hesap F1 hesabı benim Nissan'ın olduğu hesap değil. İki tane bedava hesap kullanıyorum ben. Ama paraları mesela bu hesapta bir 27 milyon falan bu hesaba katkı yaptım ben. Normalde 28 milyonla başlıyorsunuz bu hesapta. Tabi bedava hesap. Kim bastı uçtu gitti öyle ya? Abi şu isimleri nasıl yapıyorsunuz bana da öğretin. Aa çok seviyorum. Sen misin lan? Sen mi bastın öyle? Fiu diye. Player. Sen uçmuştun kardeşim. Ben inanamam. Şimdi sana ne bileyim ben seni. Bu ne hız hileli ama. Onun araç hızı hileli. Büyük bir ihtimal çünkü öyle nasıl uçuyor. Polis vardı. O yüzden durdum. Neyse ben pazara gideyim. Pazara pazara. Ya arkadaşlar sen bu bölümde galiba hiçbir şey bulamayacağız. Yani bu bölüm de çok kötü olacak. Ne?
Ula. Ula az önceki server bu. Şu araç da vardı hatta. Bu aracın aynısı vardı. Şu araç da vardı. Çekici git. 1 lira. Olsun lan 1 lira. Gene kâr. Al. <laughs> 1 lira. Gene iyi yani. Yani güzel olmuyor mu? Yani. Onun bir anda 1 milyon yazacak zannettim. Bazen öyle dolandırıcılar oluyor. Eyvah. Aha. Yürü lan polis. Bak polise bak sen. Polise bak. Bak. Burada da bir adam gibi araç yok. Neyse var. Ya. Otur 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 otur. Ya bu grafikleri gene gibi kasıyor ya. Kasıyor ne? Car setting. Öter. Evet, burada da adam kalmadı. Ben şöyle bir video kapatayım. Ay durdurayım. Ben öyle bir araba aldım ki yerinde duramıyor. <laughs> Oy oy. Ön kaldırıyor aslında lan bu. Ama düzgün sürmeyi bilebilirsek. Ön kaldıracak. Ya yavaş yavaş. Selamünaleyküm. Bye. Şöyle bir Supram vardı benim de. Biliyorsunuz şöyle bir Supram vardı. Ama sattım. Yani ne yapayım ben onu. Kesin bu motor şutort. Motor şutort muydu? Aynen. Motor şutort bu. 1 TL yarış yapacak. Oğlum ben bir düz olabilsem, düz durabilsem. Keşke bu arabayı almasaydım. Arkadaşlar bence ben bu gidişten pazarda hiç bu pazarlar artık şey olmuş. Şöyle şöyle gideyim artık.
Haydi. Üf, arkadaşlar ben 9 dakikada keseyim ben bu videoyu. Bu videoda hiçbir şey alamadık. Hiçbir şey de veremedik. Tek aldığımız araç bu oldu. O da 1 lira, en azından kar yaptık. Aa, şu parayı da alamıyorum ben galiba. Değil mi? Parayı da alamayacağım. Evet, parayı da alamayacağım. Yavaş yavaş fırtık fırtık gidelim. Vını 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 vını. Slow only. Slow da işte bizim araç da o kadar hızlı değil. Acaba bu araç kaç basıyor? Son dakikada şunları yapalım bakayım. Bak araç gelemiyor. Öyle kalıyor. Arkaya gitse acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Aha. Bir dakika. Aha. Aha. Arkadaşlar. <laughs> Ne oldu lan? Aa. Çok değişik oldu. Kesin bunun diğer bu çok oynamışlar. Bayağı. Ben şimdi bunu şey yapayım. Hiç gitmesin bu araç. Hiç yani hareket bile etmesin. Hepsini altı yaptım. Hareket bile etmesin. Aracı öyle bir kıvama getirdim şu an. Mis gibi olacak. Çünkü arkadaşlar hep altılara getirirseniz altılarda bir şey olmuyor. Yani şimdi onu siz yükseltme olarak bakmayın. Daha çok alçaltma olarak bakın. Araç gitmiyor ki. Gitmiyor. Mer. Bak. Mert ne ara geçti? Ay. Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Bu kadar da bitsin.